Peygamber aleyhisselam buyuruyor: La takumus saatu hatta taktatile fitani azimeten. İki büyük ordu birbiriyle harp etmedikçe kıyamet kopmayacak. Bu iki camianın ikisi de aynı iddiada oldukları halde aralarında büyük bir harp olacak. Aynı iddiada ya. İkisi de aynı şeyi söylüyor ama birbirini anlamıyor. Aralarında böyle bir harp olacak. Bugünkü Müslümanların savaşı gibi. Elbette arada nemalanan, fitne yapan var ama sonuca baktığın zaman vuran Allahu Ekber diyor, vurulan Allahu Ekber diyor. İkisinden biri elbette münafıktır. Yani Allahu Ekber'le insan karşıdaki Müslümanı vuramaz normalde. Ve hatta yub'asu deccalûne kezzâbûn qarîbun min selâsîn. Efendimiz devam ediyor. otuza yakın yalancı mel'un deccallar türemedikçe kıyamet kopmayacak. otuza yakın yalancı deccal türeyecek. Bu deccalların hepsi ennehu Resulullah, ben Allah'ın peygamberiyim diyecek. Hepsi böyle bir iddiada bulunacak. Ve hatta yukbedul ilm ve tekthuru zelazil. Yine hakiki alimlerin vefatıyla, bak ilim kaldırılmayacak birden. Alimler vefat edecek. Hakiki alimlerin vefatıyla İslami ilimler inkiraza uğramadıkça, ortadan kalkmadıkça, zelzeleler çoğalmadıkça, zaman yakınlaşıp gece gündüz bir olmadıkça, artık gecenin gündüzün birbirinden farkı olmayacak. Fitneler zuhur etmedikçe, adam öldürme vakaları çoğalmadıkça kıyamet kopmayacak. Vallahi bunlara baktığımız zaman çok da uzak görünmüyor, değil mi? Çünkü bugün vefat eden bir alimin yerini doldurmak çok zor artık. O alimin aynısını yetiştiremiyorsun. Zelzele desen zaten çok, adam öldürme desen su gibi. Bir yan baktıya bile adam öldürüyor adamlar. Ve hatta yeksura fikumul mal, yine aranızda mal çoğalıp sel gibi akmadıkça, hatta o mal o kadar çoğalacak ki aranızda malının zekatını kim kabul eder diye endişelenecek insanlar. Ben zekatı vereceğim ama kime vereceğim? Bundan dolayı tedirgin olacak insanlar. Bazı mal sahipleri bazı kimselere zekat vermek isteyecek. O kişi diyecek ki benim zekata ihtiyacım yok. İşte bunlar olmadıkça da kıyamet kopmayacaktır. Devam ediyor Peygamber aleyhisselam. Ve hatta yetetâvelen nâs fil bünyan. Yine halk yüksek binalar yapmak yarışına çıkmadıkça ve bir kimse ölen kimsenin kabri yanından geçip keşke bunun yerinde ben olsaydım diye ölümü temenni etmedikçe kıyamet kopmayacak. Yani dünyanın o kadar çivisi çıkacak, insanlar o kadar hayatından böyle bezmiş olacaklar ki bu ölen kişinin yerinde ben olsaydım, şimdi ölmüş olsaydım diyecek. Yine böyle güneş batı tarafından doğup insanlar bu adete aykırı hadiseyi görünce toptan iman edecekler. Fakat bu iman evvelce iman etmemiş olan Yahudi imanında hayır ve fazilet kazanmayan kimselerin imanları kendilerine fayda vermeyeceği bir zamandır.
Yani Peygamber Aleyhisselam neyi söylemek istiyor? Tövbe kapısı ne zamana kadar açık? Güneş batıdan doğuncaya kadar. Güneş batıdan doğduktan sonra artık tövbe kapısı kapanıyor. O saatten sonra artık ben de iman ettim, ben de tövbe ettim demek fayda sağlamayacak. Evvelce iman edenlerin iman ettiği gibi olmayacak kardeşler. Kıyametin küçük ve büyük alametleri var. Küçük alametler nelerdir? Bir, erkekler hanımlarına uyup anne babalarına isyan edecekler. Var mı? Çok. Çok acayip bir zamandayız. Mesela sosyal medyada gördüğüm bir yazı o zaman hoşuma gitmişti. Ah be anacığım diyor, ne yapayım? Sen gelinken, mesela bundan kırk sene önce, elli sene önce kaynanalar zalimdi. Sen kaynana oldun, gelinler zalim oldu. Yani hep ezildin demeye getiriyor. İki, güvenilir kimseler azalacak, parmakla gösterilecek. Parmakla içer şu şu. Bak bu adam var ya, bu adam çok güvenilir bir adam. Normalde Müslüman kimdir? Men selimel müslimune min lisanihi ve yedi. Diğer Müslümanların elinden ve dilinden emin olduğu. Bundan Müslümansa asla bana zarar gelmez dediği kişidir Müslüman. Müslümanların normalde hepsinin güvenilir olması lazım iken kıyametin alametlerinden, küçük alametlerinden birisi azalacak. Üç, zenginlere iltifat ve itibar çoğalacak. Adamın malı varsa adamın yanında olacaklar. Cimrilik artacak. Zekat vermek ağır bir borç gibi gözükecek. Zekat zamanı geldiğinde duyuyoruz birçok insandan. E hocam diyor param yok, neyle vereyim? Soruyor önce diyor bana zekat düşer mi? E düşer diyoruz. E hocam param yok. Mübarek yüz elli gram altın var ya, altını bozacaksın. elli tane cumhuriyet var ya, o cumhuriyetlerden birkaç tanesini bozacaksın. Ona zekat vereceksin. Altınıma da bir şey olmasın. E cebimde para yok. Paraya da bir şey olmasın. E zekat neyle verilecek? Normalde paran varsa zekatı hesaplarsın verirsin. Ama paran yoksa nisap miktarı dediğimiz seksen gramın üzerinde altının varsa altını bozduracaksın. Dört, herkes kazanamadığından ve geçinemediğinden şikayetçi olacak. Tam bugün ibadet yönünden sizden önce olanları, dünya ve mal yönünden fakir olanları örnek alınız diyor. Bizden önce olanlar ibadet yönünden bizden daha fazlaydı. Onları örnek alın ama dünya yönünden sizden fakir olanları örnek alın. Kime dokunsan bin ah işitiyorsun zaten. Altı, insanlarla sevgi, şefkat azalacak. Bugün maalesef sevgiler hep ne için? Menfaat için olmuş maalesef. Evet, bir diğeri zina ve livata çoğalacak. Bugün önü açık maalesef birçok yönden birçok kimse Buna meyledebiliyor. Livataya ya da zinaya çok rahat meyledebiliyor. Bir diğeri adam öldürmek fitne çoğalacak. İbadetler ayıp sayılarak ibadet edenler hor görülecek. Hangi devirde yaşıyoruz kardeşim? Gibisinden sözler kullanılacak. Bidatler çoğalacak. Hazreti Peygamber'in sünneti unutulacak. Her köşede zalim ve zorbalar olacak. Haksız yere kazanç yaygın hale gelecek. Adam diyor ki Bitcoin'i niye hocaya soruyorsun diyor. Ne var ki kardeşim bunda, altın döviz gibi diyor. Sorma bile diyor ya, gel gir gir. Sen fakir adamsın diyor, gir. Ya da adam kalkıyor kendince iddia oynuyor, ona da bir kılıf uyduruyor. Yani buluruz, ne olacak ki ya kılıf bulmak. Aynen bizim işimiz. Bu asrın adamlarının işi. Bir diğeri faize normal alışveriş denilecek. Kardeşim bunu yapmadığımız zaman nasıl dükkan açacağız? Nasıl işi ayakta tutacağız? Nasıl büyüyeceğiz? Kafirler büyüyor, biz büyümeyelim mi? Faizle büyümeyelim. Rüşvete hediye ismi verilecek. Ya zaten bugün artık eskiden hediyeydi. Eskiden bazı memurlar böyle sümeni kaldırırdı. Gör buraya ya da çekmeceyi açardı. Şimdi ona gerek kalmadı. İnanın gerek kalmadı. İban da atmıyor adam. Ne yapıyor? Direkt aleni. Oğlumu evlendiriyorum diyor. kırk bin liraya ihtiyacım var. Oturma ruhsatı mı istiyorsun evine? kırk bin lirayı gönder. Bunlar yaşanmış mevzular. Ya da adam diyor ki borcum var, on bin liraya ihtiyacım var. Açık ya. on bin lirayı getir diyor, oturma ruhsatını vereyim. on bin lira da yani on bin liraya razı olan da çok az da. Öyle biri de denk geldi. Bildiğim için söylüyorum. O yüzden rüşvete artık hediye denmesine bile gerek kalmadı abi. Cahillik çok, ilim az olacak bugünkü gibi. Adam bilmediği halde maalesef öyle ulemayı kibarmış gibi, böyle büyük bir alimmiş gibi sallıyor da sallıyor. E din namına konuşma bari. Bu din namına konuşanlar, eleştiri yapanların çoğuna bak. Ne namaz var, ne niyaz var, ne hayatında Kur'an'dan bir ayet okumuş, ne hayatında İslam namına bir kitap okumuş. Hiçbir şey yok ama konu din olduğu zaman da adam işkembeden sallıyor da sallıyor. Bir diğeri, insanlar alimleri bırakıp cahillere uyacaklar. Allahu Teala cümlemizin imanını muhafaza eylesin. Cennetinde cemalini görenlerden eylesin. Lillahi Teala'l-Fatiha.